Nilüfer ilçesi Altınşehir Mahallesi İsmetoğlu Sitesi A Blok sakinleri ana giderde yaşanan tıkanıklık nedeniyle zemin kattaki daireler ve asansör boşluğuna su basması nedeniyle mağduriyet yaşamaya devam ediyor. İsmetoğlu Sitesi yönetimi sorunu köklü bir çözüm üretmek için site içerisindeki yeni rögar ve gider hattı kazarak altyapı hazırlığını yapmasına rağmen, BUSKİ yetkilileri site gider hattını ana gider hattına bir aydır bağlamıyor. Site yönetimi, BUSKİ'ye 19 Ocak 2023'te 185.882 nolu ve 29 Ocak 2023'teki 188.954 nolu başvurularına karşılık 15 Şubat 2023'te BUSKİ ile gider hattının ana gider hattına bağlanması için sözleşme imzalanmasına ve site içerisindeki gider hattını hazırlamasına rağmen hala sorunu çözmüyor. Bir hafta içerisinde hattın bağlanacağını söyleyen BUSKİ yetkilileri, sözleşmenin üzerinden 12 gün geçmesine rağmen henüz sorun çözülebilmiş değil. BUSKİ'nin sorunu bir an önce çözüme kavuşmasını bekliyor. İsmetoğlu Sitesi A Blok sakinleri, kaldırımlarımızın halinden bir kare. Günay Bey size, Yıldırım ilçesi Değirmenlikızık Mahallesi Huzurevi Caddesi'nin kaldırımlarının halini gösteren bir fotoğraf gönderiyorum. Bu kaldırımı caddeye inmeden hangi engelli, hangi bebek arabaları biri kullanabilir acaba? Planlama ve mühendislik hakkında bir fikir veriyordur sanırım. Hemen yanındaki site inşaatı yapılırken keşke kaldırımın bu hali de hesaba katılsaydı. Bir vatandaş.